Ozan. Ozan ne yapıyorsun sen? Bırak onu.
Yeter artık. Bitti bu iş. Artık daha fazla ucuz planlarla bizi kandıramayacaksın. Buna izin vermeyeceğim.
Gülseren. Eğer benim ölümümün bir bedeli varsa o bedeli ben ödeyeceğim. Sen ödemeyeceksin.
Ne yapıyorsun?
Önce beni dinleyeceksin. Ben ne zaman plan yapmışım? Ha? on yedi yıl önce araba bana çarptığında mı plan yaptım? Yıllarca yetiştirdiğim kızımın başkasının evladı olduğunu öğrendiğimde mi plan yaptım ha? Cansu'nun benim kızım olduğunu öğrendiğimde mi plan yaptım? Ben hiçbir zaman plan yapmadım. Başıma ne geldiyse onu yaşadım ben. Ben kadere karşı çıkmam. Ki çıktım, karşı da çıktım. Ben yok olmak istedim, ölmek de istedim ama yok, beceremedim işte. Ben babanı seviyorum. Çünkü o benim gibi gören, benim gibi bakan, benim gibi seven biri.
Yeter! Yeter sus! Dinlemek istemiyorum sus!
Bak sen benim evladım sayılırsın. Sen benim çocuklarımın abisisin. Senin kılına zarar gelse ben ölürüm.
Dinlemek...
Eğer bu kadar mutsuz oluyorsan ben çekerim.
Ya dinlemek istemiyorum.
Her şey düzelecekse çekerim tetiği. Öleyim hemen şimdi tetiği çekeyim.
Hayır tamam tamam yap, yapma. Yapma. Gelmemeliydim. Silah ver.
Hay bu bende kalacak. Bu geceyi de unutacağız. Ben seni anlıyorum Ozan.
Dokunma. Dokunma.
Yine bir boku beceremedim.